Yeni fragmanda Uzak Şehir'de tansiyon yeniden yükseliyor.
Sen oğlunun sesini bir bekledim.
Birisi benim karım.
Alya ve Cihan arasındaki sessiz savaş artık sözlere dökülüyor.
Boran uyandığında
Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak cümlesi bölümün en güçlü mesajı
sen yasal olarak onun karısısın.
Biz mi olacağız?
olarak öne çıkıyor.
Bana nasıl söylemezsin? Seni parçalarım!
Cihan'ın yüzündeki gerginlik ve Alya'nın kararlı duruşu,
Anne yap.
Cehennem olup gidecek.
geçmişin sırlarının tamamen açığa çıkmak üzere olduğuna işaret ediyor.
O Boran. Boran konağa gelin.
Yani çocuğu.
Fragmanda ayrıca yeni bir karakterin gölgesi hissediliyor. Bu kişi, hem Alya'nın kararlarını hem de Cihan'ın dengesini sarsacak gibi duruyor.
Boran'ın karısını aldım diye beni buraya. Salak mıyım? Böyle yaralarımızı deşe deşe.
Benim karnındaki bebek.
Kamera açıları, gerilimin artışını mükemmel bir şekilde yansıtıyor, özellikle Cihan'ın yalnız kaldığı sahnelerdeki sessizlik, izleyiciyi büyük bir yüzleşmeye hazırlıyor.
Kaya'nın çocuğu.
Boşanacaksın.
Uzak Şehir 33.
Atmayı başarsak da başaramasak da hiç eskisi.
bölümde artık duygular gizlenmiyor, yalanlar sona yaklaşıyor.
Boran'ı yaşa.
Birlikte olmak için Boran'ımın canına...
İpuçları, büyük bir itirafın ve kırılma noktasının bizi beklediğini gösteriyor.
Artık kendinize gelin En zayıf noktamızı o kadar iyi biliyor.